Mu?
Çıkarsınlar efendim.
Sen silah sesi duydun mu?
İşte madem ki burada ifade vermiş bu adam da bağlansın yayına.
Hı.
Bu silah sesi nereden gelmiş? Nereden atılmış?
Sen duydun mu silah sesi?
Ne işiyorsun? Ben duymadım. Açık ve net konuşalım yani. Benim silahım zaten ruhsatlı.
Reklama gidelim, reklamdan sonra konuşacağız.
Benim silahım ruhsatlı efendim.
Dayı da gelecek.
O da konuşsun, tamam.
Evet, susma devam ediyor. Çok kritik bir yerde kaldık. Biliyorsunuz gizli tanık dedi ki o gece aslında Ali ile Osman yalnız değillerdi. Ali'nin yanında bir de dayısı Mustafa vardı. Sadece de tek başlarına da değiller. Mustafa'nın yanında bir de sopası vardı. Ondan sonra da 5-6 el tabanca sesi geldi dedi. Ben şimdi dayıyı çağırayım buraya, Mustafa dayıyı. Buyurun.
Gel.
Şöyle alalım sizi. Hazır böyle yan yana gelmişken de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı günler canım.
Bir hayırlı günler.
İyi günler, iyi yayınlar.
Bir izleyelim bakalım. Gizli tanığın söylediklerini hep birlikte bir izleyelim.
Şunu izle lan güzelce bir.
Tamam izleyelim, sıkıntı yok.
Osman'ın kaybolduğu gün neler yaşandı? Ekibimiz ismini vermek istemeyen bir görgü tanığıyla konuştu.
Birisi Ali Çelik'in dayısı, biri Ali Çelik. Yani elinde bir sopa var. Bugün hiçbir şey yoktu. Yani gittiler o yana. Aradan yarım saat sonra mobiletine Osman Gök gitti o tarafa. Onlardan yarım saat sonra gitti o tarafa. Tekrar geri dönüş yaptı. Ondan sonra gitti 5-10 dakika sonra köyün içine gitti. Yani ne ama nereye gitti bilmiyorum. Oradan geri dönüş yaptı o tarafa.
Ali, dayısı ve Osman birlikte nereye gitti?
Elinde bir tane sopa vardı şöyle, başka bir şey yoktu. Bir o tarafta tarlası var ama tarlasına gitti. Ama başka bir yere gitti. Orasını Allah bilir. Yani gece vakti nereye gittiğini bilmiyorum.
Ali'nin dayısının elinde neden sopa vardı?
Ya şöyle 1,5 metre, 1 metre kadar bir şeydi elinde böyle. Karşı bir şey vursa zarar verebilir. Öyle şey değildi. Yuka bir şey değildi.
Silah sesleri duydum.
Yarım saat, bir saat arası geçti veya bu arada bir silah sesi geldi. Ama onlar attı. Ama başka birinin attı, onları bilmiyorum.
Kaç defa duydunuz silah sesini?
Silah sesi bir iki üç tane bir atıldı, iki tane bir atıldı, üç tane bir atıldı böyle.
Osman Gök meydandan geçtikten hemen sonra tarlaya giden işte bu yola doğru sapıyor. Çok kısa bir süre sonra ise Ali Çelik'in de aynı yoldan geçtiği iddia ediliyor. Yaklaşık yarım saat sonra ise 5-6 el silah sesi duyulduğu söyleniyor.
Osman Gök nerede?
Hadi konuş.
Mustafa Bey,
Buyurun canım.
9 Temmuz akşamı siz orada mıydınız? O tarlada mıydınız Ali ile beraber?
Hayır efendim.
Değildiniz.
Değildim. Ali tek başına Sipsin yolu deriz. Recep ağabey gayet iyi bilir. Oraya domates sulamaya gitti.
Siz neredeydiniz?
Biz zaten patates ettirdik. Yorgunluk evdeydik.
Evdeydiniz.
Evet.
9 Temmuz akşamı o saatte.
Yani samanı bastık, deneyi toparladık. Ulan ambara koyduk.
Hı.
O şekilde. Bu da motorun deposuna baktı. Oraya yetiklik mazot var dedi. Ben gidem domates sulayan geleyim diyerekten domates sulamaya çıktı gitti.
Kaçta?
İşte yatsından önce.
Ne kadar önce?
Ya yatsı 10'da mı okunuyor, 10.30'da mı okunuyor? Yarım saat öncesi.
10'u 20 geçe.
Onu 20 geçti, yarım saat öncesi.
Hı.
Burada konuşan şahıs. Arkanı dönmüşün güzel. Konuşuyorsun. Afyon'un İstanbul'un arası 400.
Ali.
Geleceksin. Sen de benimle birlikte işe edeceksin.
Ali. Ne?
Söyleyeceksin, söyleyeceksin.
Ali.
Söyleyeceğini söyleyeceksin.
Açığı neyse o. Bunlara çok ekmek
Fethi Bey
Söyleyeceksin ayrı bir şey, tehdit etmek ayrı bir şey.
vatan atmadım.
Ondan attığını atmadığını bilmiyorsun diyor adam.
Bu yoğurdu.
Kim attı silah?
Silah atılmış la.
gri yeri efendim her yere kadar atabilir.
Ama ondan mı attı, ondan atmadı mı bilmiyorsun diyor adam. Sen onu ne suçluyorsun?
Her yerden atılabilir.
Sanki gözüyle görmüş bu yakiye geçtiler belki.
İnce yollardan atılır bir mevki.
Ayıcının alın için, çitlik yolu için.
Bayram tarlaları deriz bir mevki atılır.
Bayında inici melde verdim zaten.
Granlardan atılır, sipsin yollardan atılır.
Burası ekti.
Ama diyor ki Mustafa'nın diyor elinde sopayla yürüdüğünü gözümle gördüm diyor.
Ben o gece çıkmadım efendim,
Gelsin açıklasın.
Bir metrelik
Açıklasın.
hiçbir yere çıkmadım.
bir sopadan bahsediyor.
Açıklasın.
Açıklasın, kamera kaydını getirsin, çıkarsın.
Başka bir günden bahsediyor olabilir mi? Başka bir günle ilgili konuşuyor olabilir mi?
Başka bir günden olabilir yani bir yaz gününde tarlaya gidiyoruz, geliyoruz. 15 gün önceden laf edebilir.
Siz peki 9'unda hiç bütün gün boyunca soruyorum. Osman'ı gördünüz mü?
Görmedim.
9 Temmuz'da hiç Osman'ı görmedim.
Görmedim. Ben o 7 Temmuz'da Osman'ı gördüm. Osman 10.30 gibi bana telefon açtı.
Bana açtı.
İşte sana açıyor, senden sonra bana açıyor.
Bana sana aç dedim.
Devam zaten öyle dedi. Biz 7-8 sefer Osman'a ben arabamı verdim. Araba benim üzerimde.
Hı.
7 Temmuz'da 10.30 gibi bana telefon açtı. 5-10 dakika sonra çıktı geldi.
Hı.
Elinde mağaza poşeti, içinde yaprak. Hatta ben kapıya çıktım, arabayı çıkarıverdi. Ben şey etmeden bile, ona ilgilenmeden bile kapıları açtım. Araba kapının altındaydı. Geri geri yavaş yavaş çıkıyorsun gecelikte.
Hı.
Sağa sola kapısını takmayan yarım tur yaptım arabayı. Hemen benim sol kapıya geldi, direksiyondaki kapıya. En dayı ben çıkın dedi. Ben enmemden lan ne bu dedim. Böyle beyaz, mavi, beyaz poşette. Pancar yaptı, mağaza poşeti.
Mağaza poşeti.
Kime götürüyor?
Dedi, benim arkadaşımın hanımı aşeriyormuş dedi.
Hı.
Ona götürün lan ne de gereği panca yaptı gördüm.
Pancar yaprağı olduğunu gördün. Hı.
Panca yaptı. Ne gereği var bu?
Kim o aşeren? Arkadaşın hanımı?
Afyon'a götürüyorum dedi.
Peki bu şeylerden haberdar mısınız? Tarihi eserlerden, o elindeki şeylerden, antikalardan?
Hiçbir şeyden ben haberdar değilim. Ben Osman'ından Yani sadece araba hakkında 7-8 sefer kısa bir cümlelerle 5-8 kelime
Antikalardan haberiniz yok.
antikadan mantika hiçbir haberim yok.
Ayrıca ne canım? Yani bana demin söylediğim gibi doküman çıkarıyorlar. Ben dokümanı ne yapacağım?
Dedi Akkafat'ın gilden aldım dedi pancar yaprağını. Bunu verip geldi. Yani şimdi ne edeceğim, şimdi kavurup yiyeceğim dedi.
Detaylı bir şekilde hocam ses kayıtları da
10.30, 10.40 gibi benim kapıma çıktı.
Biz bunu istiyoruz.
Hı.
12.40'da ben demire geçtim dayı de kitabı dedi. Sen kapıya çık arabanı veren dedi. Ben kapıya çıktım. Benim tarafıma sol tarafa döndüğünde bana yaklaştığında hemen sağ tarafa geçti kendisi. Direksiyonu bana bıraktı. Beni bir kapıya kadar atıverdi. Ben bindim kapıya kadar. Bu Osman'ın kapısı ana yoldan 50 metre içeridedir. Ara sokağa girer. Ben ana yolun köşesinde durduğumda kapıya yüklendi yüklendi açamadı. Dedi ne var bu kapıda sorun var dedim sağ kapıda. Kapı karşılığı kilitliyor dedim.
Şimdi bir dakika, bir dakika.
Ben bunu yaparım dedi. Çekti kapısının önüne. Yapıyorum çatıyorum derken Cemil Ulukuş geldi. Oradan İspira götürdü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika şunu merak ettim.
Şahabettin Gavlak oradan geçti. Hatta Şahabettin'in
Sen niye moralin bozuldu Ali? Bir moralin bozuldu senin. Niye?
Ya efendim benim şu şahsım moralim bozuldu. Benim bu şahsım moralim bozuldu. Oraya çıkmış arkasını.
Sen reklam arasında bir şey dedin. Benim dikkatimi çekti. Dedin ki aslında şu anda Osman bu programı izliyor dedin.
İzliyordur.
İzliyordur mu, izliyor mu?
İzliyordur. Hayatta sağ diyorum, adamlar inanmıyorlar.
ya aç.
Hayatta sağysa nerede?
Benim fikir düşüncelerim canım.
Canım şimdi buradan geçti, şuradan geçti açık ve net açıklayaraktan ispat etsin. Ben de
Öyle anlat.
Oraya çıkmış ifade vermiş onu.
derim sabaha kadar benim kapımın önünden 100 kişi geldi geçti diyebilirim. Ama bunu bir ispatlasın yani. Veya ben 15 gün önceden Osman'ın kaybından 15 gün önceden geçmişimdir. Benim orada 4 parça tarlam var. Su suluyorum, işçimi yaptırıyorum.
Ayıcının alın yanı, bağ yeri, çitlik yolu, kumluk. Bula sacı bir çember içinde bilirsin acaba mı?
Köpek gezdiriyorum açıkça.
Ali Bey, ya kusura bakmayın ama yani şimdi her şeyinizde, cümlenizde getirip getirip kamera kaydını bulsunlar, uydu izlemeyi bulsunlar.
Susma.
İzlemişler uyduyu. Adam birden sizin tarlanın oradan ışınlanıyor. Nereye ışınlandığı da belli değil.
Evet. En son oradan sinyal veriyor.
Ha, yok oluyor yani. Sinyal yok oluyor. Yani ne Bursa'ya gidiyor ne Afyon'a gidiyor, orada yok oluyor. Şimdi bir taraftan da böyle iddialar var.
Hangi tarlam?
Ya aslında siz olayın esasını biliyorsunuz. Ya anlatsanız, rahatlasanız. Ya, bu kadar karmaşık yollara sapmak yerine siz de rahatlasanız, insanlar da rahatlasa.
Ne diyor?
Bir an önce bulunsun.
Bir
Yani çok rahat bir şey olacak.
Niye telefonu en son senin
Sizin de yakınınız.
istemediğimiz bir adam.
tarladan, sizin tarladan sinyal veriyor?
Siz de vicdanen çok rahatlayacaksınız bence.
Ben vicdanen rahatım.
Tarladan sinyal veriyor.
Ben buraya niçin geldim hocam?
Nasıl?
Telefon en son
Bulunma için.
Bulunmak için.
tarladan sinyal veriyor. Ali'nin tarlası.
Bulunmaktan fazla birlik beraber bütün olalım. Hep birlikte bir ortak sonuca varalım dedim değil mi?
Ortak sonuç şimdi aramayalım mı yani? Tanju Bey'in dediği gibi.
Aranacak.
Ortak sonuç aranmasın mı bundan sonra?
Aranacak. Hayatta sağ. Benim fikirlerim de sağ. Ama niye bu derece bu insan kendini bu zora düşürtüyor?
Ya sizde bir husumeti yoksa çıkması lazım ortaya zaten.
Şimdi telefon sinyali niye senin en son senin tarlandan veriyor?
Hangi tarlamızda buluşmuş?
İşte Ali'nin.
Sinyal. Domates tarlasından bulur.
Peki gizli tanık şu anda telefon hattımızda.
Düşürülmüş.
Gelsin konuşsun.
Mustafa Bey sizin iddialarınızın araştırılmasını <coughs> istiyor. Çünkü duyabiliyor musunuz beni?
Geri geldi. Ondan sonrasını bilmiyor.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
O yana gitti.
Beni şu anda duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum ben seni.
Ha. Şimdi diyor ki Mustafa Bey bu ara iddialar araştırılsın çünkü diyor bu böyle ortaya atabilir.
Tabii tabii.
15 gün önceki geçişimi de söyle.
Ya ben bak o gün ben mobiletin olduğu günü bilmiyorum. Daha kayıp olduğunu orasını bilmiyorum bak. Ben o gün mobiletin geldi gitti de hala bana jandarma da dedi. Mobilet bu şeyden dönmüş bu tarafa dedi. Bunu dedi sen görmen lazım dedi. Ben dedim, bu şekilde gördüm dedim. Ha, silah sesi geldi ama ileriden geldi. Gece vakti nereden attı? Onunla attı. Başkası onları da bilmiyorum ben. Benim gördüklerim bu. Ses yankı yapabilir gece vakitte.
Siz Mustafa Bey'i o akşam Ali ile beraber tarlaya giderken gördünüz mü?
Mesela uzaktan olabilir. Ali ile beraber ikisi Mustafa ile Ali gittiler. Benim kapının önünden geçti gittiler. Ben nereye gittiler bilmiyorum. O az ileride tarlaları var.
9 Temmuz akşamı.
Oraya mı gittiler, başka bir yere mi gittiler? Onlara ait. Orasını bilmiyorum.
Saat kaçta?
Ya saat işte yatsıdan sonra 9-10 arası bu arada tahminim öyle.
9 Temmuz yatsıdan sonra.
Bir şey sorabilir miyim?
Sizin yani senin oraya gittim
He.
Sorabilir miyim ben?
dediğinizde. Yatsıdan önce ya 9'u 10'u 20 geçe yatsı olduğuna göre yatsıdan önce 9 gibi dediğinize göre. Doğru mu?
Yatsıdan sonra derim ben. Yatsıdan sonra. Yani o 9-10 arası tahmini bilmiyorum yine de. Yani bu aralarda gitti o yandan.
Akşam namazından sonra yani.
İkisi beraber gittiler dayısından ikisi.
Hı.
Ondan sonra yarım saat sonra mobiletine Osman geçti o yanına. Ama 5-10 dakika sonra geri dönüş yaptı. Oradan açık durdu. Yarım 10-15 dakika sonra geri geldi o yanına. O yanına bilmiyorum nereye gittiğini.
Bir şey sorabilir miyim ben buna?
Bir dakika bu o saatte.
Dur.
Meryem niye ağlıyorsun?
Sakin ol.
Ha? Bir şey mi geliyor aklına? Bir şey mi geldi aklına?
Mobileti ben tarlaya gitti gördüm dedi. Bunlar da tarlaya mobilet geldi diyorlar.
Evet. Tahmin ettiğim gibi. Bak diyor ki mobilet,
Mobilet de yok ortada. Mobilet olsa
Şimdi yani onların tarlasına gitti diyorum ben. Yol boyu gitti o yanına. Ama onlarla buluştu, buluşmaz orasını bilmem.
bunlara diye çıktı evden.
bu adam diyor ki kapımın önünden geçtiler, birlikte
Ben bir konuşabilir miyim bu adamla?
Ha ben yani evimden şey ettim.
geçtiler diyor.
Gece vakti nerede, kim nereye gitti orasını bilmiyorum.
Tamam, birlikte geçtiler diyor. Dayı ile Ali yani Mustafa ile Ali birlikte geçtiler diyor.
Tamam, ben bir konuşabilir miyim?
Ben o gece hiçbir yere <clears throat> çıkmadım. Ama bu domates sulamaya gitti. Canım.
Ben konuşabilir miyim? Bir kelime bir şey soracağım.
Domates sulaması da asfalt kıyısında tarla.
Bir şey söyleyeceğim. Az önce o tarlaya mobiletsiz geldi Osman.
Onun yolunun önüne geçecek değil.
Sipsin yolundaki tarlama benim mobiletsiz geldi. Ben yine jandarmada da burada da verdiğim ifademin arkasındayım.
Ama mobiletle
Mobilet de yok ortada.
Üzeri siyah gömlek, keten pantolon, potin.
diyor. Şimdi bak Meryem onun için ağlamaya başladı. Diyorlar ki bana diyor yalan söylüyorlar diyor. Çünkü diyor mobiletsiz geldi diyor. Bu diyor mobiletle geçti diyor. Onun için ağlamaya başladı Meryem şimdi.
Evde de mobilet. Mobilet de yok.
Ortada mobilet de yok şu an.
Ben bir şey sorabilir miyim buna? Sorabilir miyim?
Şimdi yarın sen sor. Biz burada susmayı noktalayacağız. Çok kilit bir noktaya geldik. Mustafa yani gizli tanıyan şu an konuştuğumuz kişiyi de bu arada Mustafa Bey sizi de yarın şeye bekliyoruz, yayınımıza bekliyoruz, konuşmak istiyoruz. Çünkü çok önemli bir noktaya geldik. Hepimizin derdi madem bulmak Osman'ı sağ salim.
Evet.
O zaman hep birlikte senin dediğin gibi işbirliği yapalım, konuşalım.
Tabii ki bir an evvelden bulunsun.
Susmayın efendim.